Önceki kayıtta böyle biraz acele ettim. Çünkü bir uykumuz mu gelmişti, ne olmuştu? Bir kapatmam gerekmişti aniden. O yüzden kısa kesmiştim bu feribot kısmını. Ay feribot diyorum, tramvay kısmını. Ama yine de biraz daha detay vermem gerekirse o günde, yani dün de eğer <laughs> dinlediyseniz en beğendiğim kısım bu garsonların şarkı söylediği restoranda. Gerçekten çok güzeldi. Çok beğendim. Çünkü böyle farklı bir şey ya. Böyle bir yandan bir şey getiriyor işte sana, yiyeceğini getiriyor. Sonra tak sahneye çıkıyor. Böyle 10 kişi falan düşünün. Sırayla şarkı söylüyorlar ama doğaçlama da biraz. Ama doğaçlama şarkılar da o an oluşturmuyor. Bir program oluşturmuşlar 1,5-2 saatlik. Onu aslında tekrar ediyorlar gün boyu. Hoşuma gitti, güzeldi. Ondan sonraki gün Cuma. 6 Haziran'da aynı zamanda burada Amerika'daki yani National Donut günüymüş, tamam mı? Bazı yerler ücretsiz donut veriyordu. Ben bunları kaydettim. <laughs> Evet. Sabah daha ilk böyle içecek alacağımız yerde direkt bir tane ücretsiz donut aldık. Ben hemen yanlış seçmişim. Double çikolatayı görünce gözüm böyle kör oldu. Double çikolatayı seçtim ama krema yokmuş içinde. O benim modumu düşürdü biraz. Sonra akşam da Cream Crispy'de işte sadece orijinal olan ücretsizmiş. O mesela bir hayal kırıklığına uğrattı. Sonuçta hepsini gösterip de sonra üzerinde hiçbir şey olmayanı vermek biraz kalp kırıcı gerçekten. Yine 6 Haziran günü birçok müzeye gittik. Ya birçok dediğimde işte 3 tane müzeye gittik. Aslında birkaç yer daha ücretsizdi ama anca gün ona yetiyor. Onun öncesinde şeyde anlatmıştım değil mi? Bu dinozorların olduğu müzeye gittiğimizde. Hani bunların isimlerini altına tek tek yazacağım. Hepsi böyle uzun uzun olduğu için hiç şey yapamıyorum. Tam aklıma gelmiyor tamamı. Böyle işte ya. O gün ben önce bir eve, ya o eve diyorum, otele çok yakın olan bir Poster House diye bir müze vardı. Önce oraya gittik. Orada böyle ya ben böyle 5 katlı bir bina olduğu için 5 katında da çeşitli çeşitli temalarda posterler olduğunu hayal etmiştim. Ama sadece 2 katında vardı. Posterler böyle tema temaydı. Atıyorum işte ya ama çok az yani, nasıl desem, böyle kat kat değil, böyle 20 tane 20 tane gibi. İşte politik olanlar gibi düşünün. İşte müzikle ilgili olanlar, böyle böyle ayırmışlardı. Beğendim yani, yine de çok hoşuma gitti. Güzeldi, böyle renkli, böyle atom bombası ile ilgili bir kısım vardı. Onunla ilgili uyarıların yapıldığı posterler.
vardı. Güzeldi. Ondan sonra Asian Society Müzesi'ne gittik. Orada açıkçası çok fazla bir şey yoktu. 2-3 tane zaten sanatçının eserlerini böyle ayrı ayrı yerlere koymuşlardı. Onların hayat hikayelerini anlattıkları filmleri beğendim. Böyle küçük küçük 2,5-3 dakikalık filmler yapmışlardı. Ondan sonra da işte eserlerini görüyorsun. Zevkliydi orası. Ama azdı yani. Mesela 3-4 tane seramik koymuşlar sadece falan hani bir odaya. Bizde mesela Samsun'da <laughs> benim Samsun'umda mesela <laughs> yani bir müzeye gittiğinde hele Amazonların hani bu altınları falan bulmuştu ya, o müzelerde böyle her şey yan yana dip dibe, yani resmen müzede yer kalmamış tarihi eserleri koymaya gibi göründüğü için bana böyle kocaman alanda 3 tane seramik tabak biraz şey oldu. Ama tabii onlar da çok uzun süre dayandığı için hani çok milattan önceden mi kalmış tam anlayamadım, hatırlayamıyorum. Zaten o gün aşırı fazla müze gezdiğimiz için o biraz böyle şey yaptı. Ondan sonra da oraya yakın bir yerde böyle sosisli gibi bir şey yedik. Daha doğrusu aldık. Böyle arabalar var. Normal karavan gibi. Oradan sosisliyle tabakta böyle karışık salata, azıcık döner, azıcık pilav böyle karıştırıp bowl gibi veriyorlar. Ondan aldık. Central Park'ta yedik. Ondan sonra tekrar gittik işte MoMA'ya. MoMA böyle cumaları 4-5.30'la 8.30 arası ücretsiz eğer bilet kontenjanına hani takılmadan internetten bilet alabilirseniz. ID kontrol ediyorlardı bazı yerlerde, bazı yerlerde de etmiyorlardı. Biz etmeyeni de hemen girişimizi yaptık. Güzeldi yani, beğendim. Sonra <laughs> bir de beğendim. Ya MoMA'ya hani fikrimi söyleyeceğim tabii. Bir tek işte Picasso'nun bu Instagram'ımda da koymuştum. Eserinin aslının burada olması, Malaga'da olmaması biraz üzdü. Malaga'da Picasso Müzesi'ne gittiğimde Avignon işte kızlar portresi mi diyeyim artık, tablosu diyeyim. Ne portresi ya? 4 tane 5 tane kız. Onun o eserin aslının MoMA'da olduğunu o zaman görmüştüm. Bütün bakmıştım böyle eserlerin aslı MoMA'dadır, aslı MoMA'dadır diye yazıyordu. Hani sonra o zaman ben de demiştim ya MoMA neredeymiş bu kadar her şeyin aslını almış. Yani buradaymış arkadaşlar. New York'taymış. İspanyol Picasso'nun <laughs> yani eserlerinin bir kısmı, hatta en önemlileri de. Öyle ya. Onun dışında Van Gogh'un eserlerinden gördüm. Hoşuma gitti asıllarını görmek. Öyle. Modern Art Müzesi, Modern Sanat Müzesi <laughs> zaten. Hani her şey sanat gibi. Bildiğiniz plastik sandalye falan bile koymuşlar. Böyle Crocs terlik, işte öyle bir alan vardı. İşte her şeyin yine icadını koymuşlar ama hani yakın zamandaki şeylerin icadı gibi. Güzeldi ya. Görülmesi gerek. Yani görülse iyi olacak bir yer.
Böyle. Sonra yine görüşürüz. Hoşça kal.